Merhaba. Biri var mı? Ne oluyor?
Güzel merhaba arkadaşlar.
Aa, görev tamamlandı.
Bugün sizlerle birlikte
Ne oldu ya? Bir dakika, ben bir tık gerildim de iyi bari ki.
e, bir T N T modu yükledim.
Çünkü oyunun adı arayıcı.
Mini bir T N T modu.
Yani arayıcıdan tıklayanların hepsinin içindeki şeyleri açıp bulmak mı?
E, yani o kadar mini ki çok bir T N T yok arkadaşlar. Hepsine hemen bakıp çıkacağız.
Aa buldum. Let's go. Hadi gidelim bakalım.
Ya bu arada aşağıdan kanalıma like arası ve cidden mutlu yapmış olursunuz.
Okey. E hile
Ben hemen modu indirip geliyorum arkadaşlar.
basabilirim diyecek.
Bekleyin.
Bastım.
Arkadaşlar modu indirdim.
Dokunmana izin ver. Bir dakika, saniye sayıyor.
Şimdi hemen modu test edelim.
Hayır, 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 hayır.
Şöyle yeni dünya oluşturalım. Yeni dünya oluştur.
Oğlum yirmi saniye. Kaç. Nereden? Buradan, buradan, buradan. Hadi, hadi, hadi. Oğlum patlayacak her yer. dokuz, sekiz, yedi. Abi tünel sonu. üç, iki, bir. Hayır. Hayır. Hadi yukarı. Patlayacak. Patlamıyor. Kaç. Kurtuldum. Evet, garip bir alanın içinde başladım ve burada ne yazıyor? Sistemi başlatmak için butona basın. Önerilmez. <laughs> Merhaba. Aa, merhaba yazıyor. Merhaba demek için tıkla, sistemi kapatmak için tıkla. Hayır, merhaba diyeceğim. Merhaba, sen de kimsin? Sana cevap vermedi. Tekrar seslen. Beni rahat bırak. Allah Allah, bilgisayar beni rahat bırak diyor. Gerçekten garip. Rahat bırakmanı istiyor. Yapacak mısın? Yo hayır, üstüne gideceğim. Seni lanet olası bilgisayar. Bana bir cevap borçlusun. Al, uyandım. Ne var? Sana sert çıkışlı. Ne yapacaksın? Sen de ona çıkış. Sakince kim olduğunu sor. Yok, savaşacağız. Sen hayırdır birader diye beni öldürdü. <laughs> Bilgisayar beni öldürdü. Seni bu dünyadan sildi. Biraz daha sakin oynamalısın. Tamam, sakince kim olduğunu ona soralım. Ben YouTube algoritması. Vay, demek öyle. Kim olduğunu öğrendin. İlk ne soracaksın? Benim kanalımı algoritmada öne çıkarabilir misin? YouTube logosu neden bu kadar kötü? Evet. Tabii bunu yapmak için arkadaşlar beğeni atabilirsiniz videoya, abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz ve ayrıca bu oyunda da bir sürü seçenek olduğu için isterseniz oynamak için Discord'uma gelebilirsiniz.
Doğru. Dünyamızı oluşturalım.
Bu kanaldan indirebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Benim kanalımı öne çıkarması için basıyorum. Tabii bunu siz yapıyorsunuz aslında ama tamam, bastım. Tabii ama bedelini ödemen lazım. Ne demek bedelini ödemem lazım? Bedel mi? Ne bedeli? Bedeli umurumda değil. Hadi yapalım. Aa, bence bedelini ödensek iyi olur ya. YouTuber'lara yardım etmen lazım. Görev: Tilkiyi besle. Aha, tilki besle. Cumhuriyetliğinin evi mi burası? otuz dört li otuz dört bir de özel plaka yaptırmış. Abi adama bak. Ha, tilki sesi duydum. Bir dakika, yukarıda mı? O tilki. Ama bağlamışlar. Al bakalım. Aha, mutlu oldu. Hadi gidelim biz. Sıradaki görev. Çimen adamı tıraş et. Berber mi? <laughs> Aa bir dakika, çimen adamı tıraş etmeye geldik. <laughs> Oğlum çok komik duruyor. Tıraş ediyorum. Evet. Yardımsever appendix volleşi kel.
<laughs> Özür dilerim Oleg. Kuş adamı besle. Bir dakika. Kuş adam yumurtladı mı? Kuş adam neredesin? Kuş adam. Oo, kuş adam. Çakma Clonex, çakma Bir dakika, hangisi gerçek Clonex? Bir dakika, siz gerçek Clonex değilseniz gerçeği nerede? Üst katta mı? Bir dakika, üst kata çıkalım. Aa! Oğlum kapıda bekledi. Korktum bir an. Clonex, gerçek Clonex burada. Bir de yumurtlamış. Peki ne istersin? Abone, izlenme. Ee, yani abone de olsunlar, izlesinler de. Yani niye seç seçiyoruz ki? İkisini aynı anda yapamıyorlar mı? Bence ikisini aynı anda yapabilirler. Ben inanıyorum. Evet, şu an hem abone olup hem de beğeni hem de aynı zamanda videoyu izliyorsunuz zaten. Ay, burayı izleyenler ne yazsın biliyor musunuz mu? Tavuk yazsın. Tavuk. Abone diyorum. Tamam ama önce uyanman lazım. Aa, nasıl yani? Gerçek son. Kimse abone olmadı ve uyandı mı? Uyandı. Hardcore modda oyuna başladım. Evet, hiçbir harita hardcore modda olmuyordu. Bu harita hardcore modda. Garip. Sandıkta ne var? Taş kılıç, yemek var, meşale ve mantar güveçler. Güzel. Tüm sandıkları aldım ve yukarıya çıkacağız galiba. Ne oluyor burada? Mezarlık mı burası? Ne? Ne oluyor ya? Alo. Şuradan çıkabilirim galiba. Aa, kanlar var. Ya da redstone işte. Her ne derseniz artık adına.
Evet, uzun zaman sonra
Burada galiba bir at arabası var. Yani ona benzettim. O ne?
dünyamız uçtu arkadaşlar.
T N T koydu. Ne? Aa, sen zombisin, nasıl T N T koyabiliyor?
Şimdi arkadaşlar T N T'lerimize bakalım. Şöyle T N T'lerimiz burada olması lazım.
Bakın şuraya aa, baltayla geliyor. Hocam zombiler niye böyle?
Nerede T N T'ler?
Aa bak burada merdivenler var.
Evet arkadaşlar, T N T'leri buldum.
Ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar bu T N T'lere bakacağız.
Merhaba diye bir şey var.
Burada T N T'lerle beraber gelmiş bir şey daha vardı.
Tepede ne olduğunu gerçekten merak ediyorum.
Onlara da bakacağım.
Fakat biraz karmaşık.
Bu ne? Klasik T N T.
Sandıkta ne var? Bir tuzak.
Çarpı bir T N T'ye bakalım.
Ee, tamam dışarıdayım.
Bunları yakmak için neye ihtiyacımız var? Şuna ihtiyacımız var galiba.
Aa, sakin olur musunuz? Ne diyor?
Galiba.
Aşağıda. Aşağıda ne var?
Yok.
Aa, aşağıda su var. Oo!
Ne oluyor?
Oo! Orada bir şeyler var. Oraya çıkmam lazım.
Oo, güzel.
Dağ başındaki evde hayatta kalmaya çalışıyorum. Ama zombiler buraya da gelmeye başladı.
Çarpı bir bu kadar mı abi?
Bazı yemek kaynaklarını varile koyuyorum. Umarım hayatta kalabilirim.
O zaman gel.
Oldu.
Çarpı ikiye geçelim.
Bu ne? Aa, galiba ö- ölmüş olabilir yani.
Çarpı iki burada.
Dışarıda ne var acaba? Ee,
Ee, bunda şurada patlatalım.
hayatta ve kaynaklarım tükeniyor.
Bu ne? Şu burayı anladım da burayı anlamadım ben.
Ayrıca her gece gelip zombi ve galiba.
Bu ne? Mod biraz bug'lı.
Zombi oyuncular için aşağı burada evde olabilir mi?
He, bu arada oyun falan çökebilir. Onu söyleyeyim baştan çünkü T N T'ler bayağı güçlü. Hatta bu T N T'ler şekilli arkadaşlar. Bakın şekil bırakarak patlıyorlar.
Geliyor.
Neden böyle bilmiyorum.
Aynen aynen abi, abone olacaklar bence de.
Orada oyun çok kasıyor ya.
Yok clutch falan yapıyor abi. Sen şaka mısın? Böyle bir şey olabilir Ya evet, yeni bir webdeyiz ve etrafta güller var.
Şimdi çarpı üçe geçelim. Çarpı üçte bir dakika dur, bunu kaldıramıyorum değil mi?
Merhaba
Başka bir yere gitmem. Başka bir yere gidip bunu patlatmam lazım. Oyun niye bu kadar kasıyor?
Aynen. Aa bak bir daha deniyorum. Hadi. Hop, let's go. İşte bu. Çıkmak yok. Yani şöyle mi çıkmak yok?
Bedel çok kasıyor burada.
Ee, tamam tamam tamam. Hemen başlıyoruz. Canavarlarla yüzleş.
Evet, umarım oyunu çökertmezsin.
Gibi duruyor ama bu arada
Hadi bakalım. Çarpı üç.
yeni izleyici haritaları videosu için
Bizi ittir, ittirdi.
on beş bin beğeni attığınızda hemen kanala yeni bölüm gelecek.
Şekilli ve yeri büyük. Bakın kare bir alan açıyor, görüyor musunuz? Etrafına küçük küçük şekiller falan bırakıyor.
Tamam, seni de öldürdük.
Böyle anlıyor musunuz? Tamam, biz şuraya gidelim. Çarpı dört vesaire var mıyım şöyle bakalım. Bu arada çarpı beşe kadar vardı.
Mahmut, Keriz Mahmut. Peki kapıdan abisi Çiftçi Mahmut. Bu ne ya, Mahmut köyüne falan mı geldik? Bak sen de Mahmut'sun. Benim adım Mahmut. Ee, benim adım Mahmut. Benim adım Mahmut. Hadi TikTokçu Mahmut beni iyi yap. Evet, şu an TikTok'ta milyon abonem var. Nasıl? Köylü beyi ne diyor peki?
Şimdi ne bu?
Merhaba efendim. Size kötü bir
Burada var mı abi? Çarpı dört. Çarpı dördü buldum. Çarpı dört T N T. Bu nasıl bir T N T ya?
Çekmişiz.
Bu diğer T N T modlarından biraz farklı bir T N T modu sanki. Dünyanın en boktan T N T modu mu? Bu nasıl bir T N T modu? Böyle bir T N T görünüşü mü olur? Ben klasik T N T'yi çok merak ettim ya. Klasik nasıl bir T N T? Anlamadım yani. Düz T N T mi o? Klasik. Ne kadar patlattı? Bayağı patlattı. Çok patlattı. Oha. Ben çarpı beşi merak ediyorum. Çarpı altı falan var mı acaba? Orada çarpı altıyı görümdüm de oha bayağı patlatmış. Görüyor musun buraya? Yani şekilli ya bir de. Temu'dan aldım Minecraft.
Az önce hiçbir şey görmedim.
Burada beş F P S falan alıyor şu an yani. Oyunu bu kadar F P S oynuyorum, anlıyor musunuz?
Göreceğiz. Ne diyor? Merhaba. Yabancı adam. Ya gene çok fazla mesaj var. Eşyalarım
Tamam, o sonunda oyun normal oldu. Bu arada bu nasıl bir T N T? Bu ne abi? Bu ne? What the fuck? Çarpı beş bu mu yani cidden? Bu çarpı beşe benzemiyor.
Aa, ince cam mı? Oo, yirmi dört tane ince cam geldi. Önceki videoda da böyle bir şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Aynen, tamam, süper. Buna gerek kalmadı. Niye ben bunu yaptım bilmiyorum.
Aha patladı.
Şunları alalım hemen. Aa bak burada ok vardı. Oku alabiliriz. Aynen. Aha burada da meşe tekne var.
Süperiz. Harikayız. Bayağı bir eşyamız var şu an bu arada. Ama buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum. Artık dönebilir misin? Teşekkürler. Evet, bu tablonun arkasında kesinlikle bir şey vardır bu arada. Trollendi mi Appendix? Hayır. Ama oraya yetişemiyorum. Ne yapacağım peki? Aa, yetişebilirim. Az önceden kalan eşyalarım var benim. Aynen, gel bakalım buraya. Ne var sende? Taş kazma. Şimdi yukarıya çıkmak istiyorsam ben e, bu ince camları kullanabilirim.
Şöyle bu patlamadı.
Aslında blok harcamayıp şöyle. Bu bir tık hile yapıyormuş gibi de olabilir ama aramızda. Çakmak taşı ve çelik geldi. Ben burada ne yapacağım? Şimdi bir dakika, orada ne var onu da merak ediyorum. Buraya gidelim bir de. Evet. Zor parkur. Aynen. Let's go. Abi bir yere geldik.
Aa patladı.
Bu ne? Şu an umarım burada ölmem. Ah, portal var orada.
Bu çok güçlü bir T N T.
Hop. Aynen.
Çarpan kesinlikle oyunu çökertecek.
Go. İşte bu. Kaçtık mı? Birazcık garip kaçtım bence ama başardık arkadaşlar. Evet, bu haritayı daha önceden oynadık diye hatırlıyorum. Ve tam da ağacın üzerinde başlamıştık olaylara. Öncekinde mod yoktu diye oynayamamıştık. Şimdi bu videoda modlu bir şekilde oynayacağız. Önceki videoda nereye gittiysem hemen gideceğim çünkü aynı şeyleri yaşamak istemeyiz. Başını kırma diyor. Oo, bu ne? Enfekte zümrütler var burada ve bedrock kılıcı mı? Evet, burada Herobrine totemi yapacağız sanırım. Burada bir yerde sandık vardı hatırladığım kadarıyla.
Orada bayağı patlatmış.
Aha, buldum. Let's go. Oha, bunlar ne?
Hazırsınız, çarpı ona geçelim.
Çok şeyler verdi bize. Evet, kazmayla beraber e, sığınağı yok etmemizi gerekiyor.
Çarpı on oyunu kesin çökertecek arkadaşlar. Bence oyun burada direkt çöker, çökecek.
Yani sığınakta saf zümrüt kullanabiliriz sanırım.
Alex'in gözlerine ne oldu?
Ama anlamadım yani. Ne yapacağım? Bununla sağ mı tıklayacağım? Oh! Ne yaptığın hakkında hiçbir fikrim yok.
Alex, Alex Brian oldu.
Şu an Herobrine? Herobrine mi geldi oyuna? Evet, son dakika.
Bir dakika.
Şu an Herobrine oyuna geldi.
Alex'i boş ver de şu hadi çarpı onu al, alalım, oyunu bir çökertelim artık.
Abi ne oldu ben anlamadım. Herobrine'le mi savaşacağız? Galiba Herobrine var. Hadi bakalım yukarıya çıkalım. Oh, bir dakika.
Oyun kendine gelsin ya.
Abi beni, beni takip ediyor.
Çok çökmek istiyor zaten. Biz bir çökertelim bu oyunu.
Abi ne oluyor? Ha, az önce tavuk beni kovaladı yalnız.
Sonra gözünü açtı be.
O, o bu ne?
Abi bu oyun neden bu kadar kasıyor ya?
Lan oyun cidden lanetli olmaya başladı.
Bana bir ders vermek lazım.
Ben bu haritadan çıkıyorum arkadaşlar.
Ben mobilden kullandığım için böyle oluyor. Arkada çalıştığı için oyunu kastırıyor. Tamam, bunu buraya koy. Bundan iki tane koysam çarpı yirmi oluyor. Var mı iki tane koydum?
Uzun zamandır izleyici haritaları videosu gelmiyor. Ve bu izleyici haritalarını inanılmaz özledim. Bu arada yeni bölüm için sizlerden on bin beğeni bekliyorum. Ve haritaları indirmek istiyorsanız da Discord sunucuma uğramayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Evet, kupon bulmacayla başladık ve devasa bir köydeyiz. Yani kupon nereden bulabilirim sizce ya? Şimdi en mantıklı şeylerden biri bence evlerin içlerine bakmak da. Evlerin içlerini tek tek araştırmam birazcık zor. Oo, zümrüt var burada. Ne işime yarayacak bilmiyorum. beş dakika sonra haritayı kapatacağım büyük ihtimalle ve sonsuzluğa gidecek harita ama olsun.
Abi hadi artık koş T N T'ye. Hadi.
Tamam, bu taraftaki tüm evlere baktım. Artık buradakilere bakma zamanı ve aha burada. Bu kadar basit miydi?
Hadi.
Dibimdeki evdeymiş. Arkadaşlar bazen komplike düşünmemek gerekiyor. Bir dünyadayım ve sadece bir tabela var. Onda da ileri git yazıyor. Tamam, ileri gidelim ya, sıkıntı yok. Gidecek nereye gidiyor? Tabela bana oraya gitmeyi istiyor. Tam bu ev galiba. Bir dakika. Allah Allah, bastım değil. Nereye geldim ben? Tuzağa düştüm. İki tane sol var.
He?
Buna bas. Bir dakika, yeniden başladım. Ha, bu eve girdim. İlk sonu buldum. İkinci son burada galiba.
Bir, ne bileyim ben.
Zeus'un asası mı? Bu Zeus'un asasıyla ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan gitmeyi bırak diyor. Buradan gitmeyi bırak diyorsa buradan gitmeliyim. Lütfen diyor. Yo hayır, buradan gideceğim. Bir dakika, burada ne var? Ne oluyor? Sadece bu odunları kırabilirsin. Sizle savaşacağım. Ve ikisini de sonunda kesin. Bakalım bu odunları kırınca ne olacak? Arkasında ne var? Ee, daha fazlası varmış. Bu kadar kolay mı zannettin? Ya kemikle beraber bunlara vuruyorum. Ne yapacağım? Aa, orada buton var. Kimseye söylemeyin. Ayrıca haritayı yapana da. Ama sanırım böyle bir güvenlik açığı var ki... E, tamam sen kazandın, son iki. Görüşürüz. Tekrar günde bir güne uyandım. Nerede? Aha, orada bir stand var. Bakalım ne yapayım? Aa, bir yere geldim. Unutma, bunları kırabilirsin. Kıralım bakalım. Nereye geldim ben gene ya? Yukarı sonu mu göreceğim? Bir dakika, burada K var. E, A, Z, A. Kazandınız yazıyor. Peki niye bunlar böyle? Ha şey üşenmiş ya. K, K'den sonrası üşenmiş. Büyük bir ihtimalle aman demiş. Evet, şimdi sıradaki haritadayız ve karşımda bir tane kuş var. Şimdi bu haritada beş tane oyun varmış ve bu harita seninle oynanmalıymış, öyle istendi ve sakın siyah yüne basma diyor. Ne olacak ki basınca? Ha, ölüyormuşuz. Gel bakalım, parkuru bence yarışma şeklinde yapalım. Sonuçta beraber oynuyorsak işin bir esprisi olsun değil mi? Buradan başlıyoruz. üç. Dur dur, heyecanlandım. Hazırım, tamam, hazırım hazırım. üç, iki, bir başladı. Birbirimize vurmak yok, bu ne? Kırık taşlara basma diyor. <laughs> Ya aşağı düştüm. İyi ki durup orada okumuşum. N'ye basarak artık kırık taşa basabilirsin. O şu an yetenek aldım. Orada gelmeye mi çalışıyorsun? <laughs> Aa, let's go. Tamam, burada hayır. Bastım, düğmeye bastım, düğmeye bastım. Hayır, geldin mi? Ne ara geldin? Aa, <laughs> hadi. Yes, geçtim. Tamam. Yes, aynen öyle. Aa, galiba. Yes, senden önce geldi. <laughs>
Arkadaşlar bu modu çekemem ben.
Hadi gel küçük labirent. Şimdi küçük labirenti bitiren mi kazanıyor?
Bence sorun oyunda.
Direkt başladı adama bak ya.
Oyun çok güzel bak. Mobizene bak.
Hayır hayır hayır, çıkmaz yol, çıkmaz yol.
Oyuna bak.
Tamam, burası burası. Başka yol yok şu an. Burası büyük bir ihtimalle.
Hayır. Haha, let's go.
Ya ben senin sayende buldum bu arada.
Hayır.
Buton bulmaca. Let's go.
Abi benim butonum çalışmıyor. Şimdi sıradaki oyun buton bulmaca. Buton bulmaca ve bir tane buton buldum bile ben. Ee,
Bitti be.
Ee, oraya kasmıyor ama.
Tamam.
Ama bir dakika, normal oyun oynarken kasmıyor değil mi?
Sen çalışmalı.
Yoksa moddan mı sıkıntılı?
Bulamıyor musun? Evin içinde
Bir dakika, buna bakmam lazım.
Evin içinde değilse tepede bir
Yoksa server bir on altıya alacak.
Bu nasıl bir ne varım acaba?
Ağaçlara bakalım.
Ağaçların yanında aslında ama.
Aa dur buldum. Şu an gözüküyormuş orada hayvan.
Tamam, sıradaki oyun. Okçuluk. Okçulukta iyi misin?
Tek kendime güvendiğim oyun bu şu an.
Bunda kaybedersen bu arada sana bayağı gülerim. Bu neymiş şimdi? Evet, bir tane yayımız, bir tane de okumuz var. Buraya geçeceğiz sanırım. Tam on ikiden vuran kazanıyor galiba.
Aynen öyle.
Tamam, üç, iki, bir, başladı. Hayır.
dört blok yaktın. Ben
Yes. İşte bu. Evet, Salih'in tek iyi olduğu yarışmayı da yendim. Ya dur, yakma kendini, dur. Hayır, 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 hayır. Ve son oyunda kazanacağım. beş oyunda kazanmış olacağım.
e, tüm hıncımı P V P'de çıkartacağım ama senden sıkıntı yok.
Hadi gel hadi. Zırhları alıyoruz. Tamam, hazır mısın Kronex?
Hazırım sanırım.
Ee, başladı.
Ama ben balta P V P'si değilim. Dur.
Kaçma, buraya gel. Nasıl iyi değilsin sen ya? Seni bir kereliğine yenmiştim bir kere. Arkadaşlar kim alır bu arada? Yorumlara yazın. Yes! İşte bu be. Let's go! beşte beş attım şu an. Bir dakika. Nereye geldik biz? Abone olun. Harita modumuz için teşekkürler. Like atın ve bildirimleri açın. Çok çok doğru söylüyorlar. Bu ne? Sakın buna basma diyor. Aa! Evet, garip bir haritadayız. Konusunu duyunca şaşıracaksınız. Ve başlayalım bence hemen. Evet, chapter bir ve birinci bölüm. Musluğu tamir et. Evet, musluğu tamir edeceğiz. Nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum ve bir dakika, musluğun altında bir yer var. Garip bir yerdeyiz. Merhaba kurbağalar. Bir dakika, kanalizasyondan ben nereye gidiyorum? Galiba Backrooms'a düştüm. Bir dakika, Backrooms'a düşmedim. Bence antik şehire geldik. Merhaba. Burada redstone'lar var. Yani Minecraft diliyle kan. Tamam, orada bizi duymadan yavaş yavaş gidebiliriz bence. Orada bir iksir var. O iksiri alabilir miyim? Ne iksiriymiş bu? Çeviklik iksiri de. Bir dakika, bu zombi nereden geldi? Onu alınca zombi spawnlandı. Tamam, birazcık koşmam lazım bence. Çeviklik iksirini de içeyim. Oo, o ne öyle? Zırhlı bir tane zombi vardı. Tamam, burada bir tabela var. Burayı gösteriyor. Ama orada da yol var. Bir dakika. Sadece bir arkadaşını kurtarabilirsin. Tilki var, toprak var, tavuk var.
Tamam, hiç kasmıyor.
Mantıklı karar vermem lazım. Şimdi bak, tilkiler hareket edemiyor. Tavuk çok yavaş hareket ediyor. Tilkiyi de zapt etmek çok zor. Tamam, tilkiyi kurtaracağım ama. Gel tilki buraya. Böyle seçimler niye yaptırıyorsunuz ya? Gel buraya. Aynen öyle. Hadi gel gidelim.
Ama biz yine bir on altıya alalım.
Bekle, kayış lazım. Nereye gittin? Heh, gel. Burada kılıç var.
Var bunun. Zombi gerçekten korktum.
Şu no modda bakamadığım bir şey var, ona bakacağım.
Saldırsana. Gözüküyor yanımızda. Aha, az önceki zombiyi gördük.
T N T modunu tekrar açacağız.
Peki bu zombiyi e, böyle kesebilirim bence. Boss'u öldürdük. <gasps> Bence böyle keselim arkadaşlar. Ben çünkü buna birebir atamam. Oh, sonunda öldürdüm. Bir dakika, nereye geldim ben? Ay, merhaba. Uslu burunlu adam mı? Eğer uslu düzeltebildim. Boss'u öldürdüm. Uslu düzeltmedi hala. Özür dilerim musluğunu düzeltemediğim için büyük burunlu abi. Evet, ilk oyunumuz buton bulmaca. Buton bulmacalara bayılırım bilirsiniz. Hatta şu an tek atıyorum bence. Aa, burada değilmiş. Fake yedim. Burada mı? Yok, burada da değil. Abi fake üzerine fake yiyorum. Ne oluyor? Aa, burada. Yok, burada da değil. Allah Allah. Hiçbir yerde bulamıyor. Aha, gördüm. Bir pikselden gördüm ve hallettim. Çok güzel. Doğru kapıyı bilme. Warden hangi sürümde çıktı? bir on dokuzda çıktı. Peki bir on sekiz ikide çıktı der-, dersem ne oluyor? Ölüyormuşum. Minecraft ne zaman çıktı? iki bin dokuzda çıktı. iki bin on birde tam sürümüne geldi. O yüzden iki bin dokuz. Hayır, iki bin dokuzu araştırmanı öneririm. Minecraft'ı ilk oynayan kişi kim? Steve mi, Notch mu? Hmm, Notch. Nasıl ya? Böyle bir şey olamaz. İmkansız. Hata sonucunda Creeper'a dönüşen canlı domuz. Aynen. Hangi canlı kediyle aynı sese sahiptir? Ee, gastlar. Yani gerçek hayattaki kedi sesleri gastların sesiymiş normalde. Bunu biliyor muydunuz, bilmiyordunuz. Biliyorsanız yoruma biliyordum yazın, aynen. Evet, şimdi hapishaneden kaçıştayız ve orada bir tane sandık var. Şöyle gitsem ama ben o sandıktan bir şeyler almam lazım. Hazırım. Hadi gidebilirim. Tamam, hadi hazırım. Kırık taş mı? Hop aldım. Hadi yes. Tamam, düzelin abi, geri döneceğim hemen. Kırık taşı buraya koyuyorum ve geçiyorum. Şimdi buradan ne yapacağız? Çalışma masasını kırabilirim. Aa, demirler var burada. Tamam, düşmeyin. Teşekkürler. Bir dakika, ben buradan atlayamazsam öleceğim değil mi? Bence şöyle yapalım. Şuraya koyuyorum çalışma masasını ve buraya atlıyorum.
Niye modu açmamış?
Tamam. Şimdi buradan çalışma masasını almayı düşüneceğim.
Neyse boş verin.
Aynen. Hemen işimiz yoktu.
Bu.
Burada bir suyumuz var.